Tekrardan merhaba. Bugün farklı bir ürünle karşınızdayız. Daha doğrusu farklı bir ürün demeyelim de ürünümüzün güncellenmiş haliyle karşınızdayız. Daha önceki hem pelet hem odun yakılabilir sobamızın yeni versiyonu bu. Bu yeni versiyonunda sobayı biraz büyüttük. Tasarımında değişiklikler yaptık. Hem görsel hem güçlendirme manasında değişiklikler yaptık. Bu sobamızda diğer sobayla 3 aşağı 5 yukarı mekanizması vesaire aynıdır. Ancak yine de farklı değişiklikler var. Onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda sobayı peletle nasıl yakılır onu göstereceğiz. Ardından sobanın içinde güzel bir odun yakacağız. Odun yakma videosu da ikinci partta olur muhtemelen. Öncelikle sobayı tutuşturarak başlayalım. İçine ben pelet doldurdum. Yaklaşık bir 18 litre kadar, 20 litre kadar pelet alır. 18 litre kadar pelet dediğimizde aşağı yukarı ne gelir? Ya 20 litre desek 6 kilo, 6,5 kilo gibi bir pelet alır yani. 6,5 kilo peleti hazneye doldurdum ben. Doldurduktan sonra ızgaraları göstereyim. Önce size hangi ızgarayı kullanacağımızı onu gösterelim. İçerisinde bu şekilde iki tane ızgara gelir. Biri eğimli ızgaradır, biri düz ızgaradır. Diğer eko model sobamızla aynı. Ben bugün az yakan ızgarayı kullanacağım. Az yakan ızgarayı kullanırken size bir de turbolatma yöntemini göstereceğim. Acil sıcağa ihtiyacınız olduğunuzda ne yapmanız gerekiyor onu göstereceğim. O ikinci bölümde olacak. Ondan dolayı sadece az yakan ızgarayı kullanacağım. Izgarayı bu şekilde takıyorum. Yerine yerleştiriyorum. Eğimli olanı değil, öbürünü taktım. Bunu buraya bırakayım hatta. Izgarayı taktıktan sonra yerine bir güzel yerleştiriyorum. Peletimizi bu şekilde doldurduk. Kesicisini açacağız. Kesicisini açtığımızda pelet içeriye akacak. Kesicimiz burada yine. Bu şekilde yaptım. Bir tane kontrol ediyorum iyice akmayan vesaire kalmasın diye. Tamam. Güzel. Peletimiz içeri aktı. Pürmüz kullanacağım yine. Pürmüzümü açıyorum. Buradan içeriye yaklaşık bir 35-40 saniye kadar tutacağım. Bunu tutarken bazı şeylerden bahsedeyim ben. Sobamızı ilk defa yakıyoruz. Daha boyadan yeni çıktı. İlk defa yanan sobada illaki bir tütme olur. Hem içinin yağlarını atar hem üstündeki boya kürlenip içine oturur. Yani metale yapışır. Bu sırada az da olsa bir tütme yapar. İlk seferinde tütme yapar. İlk seferden sonra bir daha tütme yapmaz.
Önündeki deliğimizden aşağı yukarı bir 30-35 saniye kadar, konuşurken tam sayamadım kaçtı ama en son 15'te kalmıştım. Bu kadar tutmamız yeterli. Kapattım. Biraz yakın çekimi alalım sesi duymanız açısından. Bugün içeride yakıyoruz. Dışarı çok rüzgarlıydı. Ondan dolayı bugün içeride yakalım dedik. İçeriye böyle ufak çaplı bir stüdyo kurduk. Buradan içeriden aşağı yukarı 1,5 boru artı bir tane fırınla ben birleşimini yaptım sobanın. Kurulumunu yaptım. Buradan yukarı doğru fabrikanın çatısına kadar tek boruyla çıkıyor. Fırını da göstermek istiyorum. Fırını göstermek isteme sebebim şu. Hep fırınlı soba soruyorlar. Fırınlı soba tamam iyi güzel de fırınlı soba çok büyük. Hani küçücük bir alanda kullanmak istiyorlar ama fırınlı soba olsun diyorlar. Fırın koyunca haliyle çok büyük bir soba oluyor. Neden? Ben buna fırın koysam bir de yanma haznesi koysam vesaire bir sürü alan kaplayacak. Bu şekilde sadece boruya takılabilen boru fırınları var. Bunlar da yine kendi imalatımız. Bu şekilde boru fırınlarını kullanabilirsiniz. Çok daha pratik olur, çok daha kolay olur. Boru fırınında bakalım şöyle içine güzelce tepsisine bakalım. Tepsisinde güzelce yemeklerinizi yapabilirsiniz, ekmeğinizi yapabilirsiniz, baklava, canınız ne isterse. Şöyle kapatalım onu da. Sobamız bu şekilde gayet kuvvetli bir şekilde yanıyor. Gayet kuvvetli bir şekilde yandıktan sonra ikinci partta gösteririm. Muhtemelen anlatacaklarım biraz daha anlattıktan sonra ön taraftaki bu havalandırmasını kapatacağım. Onu ne zaman kapatacağız? Aşağı yukarı bir 10-15 dakika geçtikten sonra. 10-15 dakika geçtikten sonra havalandırmasını kapatıyorum. Alev daha da yükselir. Sıcaklık biraz daha artar. Sobanın sıcaklığı biraz daha artar. Tam kullanım konumuna geçer. Bunu ne zaman yapıyoruz? Bir tane pelet akmasını bekleyeceğiz. Bir kere pelet aktıktan sonra orayı kapatmamız gerekir. Yani tercihen diyeyim ama o şekilde. Diğer bir taraftan bahsetmek istediğim husus, ilk yakarken ön taraf bu şekilde açık olacak. Arkasında havalandırmamız var. Bu koldan havalandırma ayarını yapabiliriz. Bakın havalandırmayı kapattığımda hemen duman yapıyor. Açtım. Bu şekilde açık konumda bırakıyorum havalandırmayı. Siz de mümkün olduğu kadar açık konumda bırakın havalandırmayı. Ya kısmak istediğinizde böyle yarım yarım konuma getirin de çok fazla kısmanızı önermem.
İlk başta yakarken böyle, sonrasında arkasındaki havalandırma var. Dileğinize göre, hani sıcaklık isteğinize göre havalandırmadan ayar yapabilirsiniz ama söylediğim gibi çok uzun süreli havasını kapatmanızı önermem. Çünkü bu pelet sistemlerinde, pelet sobalarında fazlaca oksijene ihtiyaç duyar. Hızlı bir yanma ister. Neden? Külünü ileri atabilmesi için, külünü boşaltabilmesi için. Hani bu sürekli akıyor ya, burada yanmayan bir peletimiz var. Aşağıda hemen yanan bir peletimiz var. Bu külün boşaltılabilmesi için, bu külün dışarıya çıkartılabilmesi için buradaki havalandırmaya ihtiyacımız var. Özellikle çok külü çıkan bir peletiniz varsa kesinlikle arkayı açık kullanmanızı öneririz. Diğer taraftan pelet seçimi için çok soran oluyor. Nasıl pelet alalım, hangi markayı alalım vesaire. Benim önerim şu, her şehirde farklı bir pelet üreticisi olmuş. Hani her yerde farklı bir pelet üreticisi var. Bizim kullandığımız peletin hani markasını burada vermek çok doğru olmayabilir ama kaliteli bir pelet kullanıyoruz biz. Çam peleti, saf çam peleti, üreticiyi de tanıyoruz. Siz de şunu yapın. Şehrinizdeki kömürcüler sitesidir vesaire, bunun gibi yerlerin, sobacılar sitesidir. Bunun gibi olan yerlere gidin. Her birinden bir tane torba pelet alın. Şöyle bir torba pelet alın. Birer torba alın, deneyin. Hangisi daha iyi, hangisi daha uyguna geliyor, hangisinin sıcaklığından memnun kaldınız. Hangisinin külü fazla çıktı, hangisinin külü az çıktı. Külü az çıkan pelet iyi pelettir. Neden? Ne kadar kül çıkarsa içinde yanamayan o kadar fazla partikül var demektir. Kül yanamayan partiküllerden oluşur. Yananlar zaten alev olur. Yanma reaksiyonu sonrasında dışarıya atılır. Ama kül atılamaz çünkü kül yanamaz. Yani 20 kilo alıyoruz, 20 kiloda 1 kilo kül çıkıyorsa 19 kiloluk bir enerji almış oluruz. Artı sırf benim sobam için değil, diğer sobalar için de hani sobayı tıkar, sürekli temizlik ister vesaire. Temizlik hususundaysa yanında bir parça gönderiyoruz. O parça yakınlardaysa hemen bulmaya çalışayım. O parçayı nereye koymuşuz? Temizleme şeyimizi Eko sobayı tanıtırken göstermiştik. Şuradan hemen alıp geleyim. Bir parçamız var. Temizlik için bunu kullanıyoruz. Bunu da şuradaki sobadan göstereyim. Yanması vesaire bitti veyahut da işte değiştireceksiniz. Üstüne tekrar pelet ekleyeceksiniz. Günde bir, iki günde bir kesinlikle içini bir güzel temizlemenizi öneriyorum. Bunu alıyoruz. Buradan içeri sadece sokuyoruz. Bu şekilde külünü çekiyoruz. Yapacağımız tek şey bu. Tabii küllüğün içindeki külü de boşaltacağız. Kolaylık olsun diye bu ürünü yaptık. Yana da ekstra olarak gönderiyoruz.
İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Biz aşağı yukarı bir 10 dakika kadar bekleyeceğiz. 10 dakika sonrasında size hem turbolatma yöntemini göstereceğim. Bir yanda nasıl sıcaklık alınır, bir yanda soba nasıl coşturulur onu göstereceğim. Hem de nasıl odun atılır onu göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Yorumlarınıza dikkat ediyoruz. Yorumlarınıza bakarak, eleştirilerinize bakarak sobamızda geliştirmeler, güncellemeler yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu durdurabiliriz.